Yukarıdaki tepkime toplam otuz saniyede tam verimle gerçekleşmektedir. Tepkimede H ikinin onuncu saniyedeki harcanma hızı iki çarpı on üzeri eksi iki molar saniyedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci öncülde onuncu saniyede hidrojen iyodür gazının oluşma hızı iki çarpı on üzeri eksi iki molar bölü saniye olarak ifade edilmiş. Hidrojen gazı ile hidrojen iyodür gazı arasındaki hız şu şekildedir. Katsayılarından yararlanarak ifade ettiğimiz zaman hidrojen iyodürün hızı H ikinin hızına göre iki kat daha fazladır. Dolayısıyla onuncu saniyede iki çarpı H iki gazının hızı iki çarpı on üzeri eksi iki olduğuna göre hidrojen iyodür gazının hızı da dört çarpı on üzeri eksi iki molar saniyedir. Doğrudur. beşinci saniyede iyot gazının harcanma hızı iki çarpı on üzeri eksi iki molar saniyeden fazladır. Başlangıçta yani sıfırıncı anda maddelerin miktarı maksimum olduğu için ve hızın birim tanımı da birim zamanda değişen madde miktarı olduğuna göre başlangıçta hiç zaman geçmediğinden dolayı madde miktarı maksimum olduğundan dolayı hız da maksimumdur. Dolayısıyla beşinci saniyedeki hızda daha fazla madde dönüşeceğinden dolayı onuncu saniyedeki duruma göre daha hızlıdır. Bu ifade doğrudur. Tepkime hızı zamanla azalır. Bunu ifade ettik. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç.